Arkadaşlar merhaba. Herkese kolay gelsin. Hayırlı günler diliyorum. Bugün kısa bir video sizlerle paylaşacağım. Geçen hafta ben su depomu temizlemiştim ama içine henüz su koyamadım. Birkaç günlük yetecek temizlik için su ihtiyacım var. Onun için bidonlarımı doldurdum, getirdim. Şimdi depoya suyumu atacağım. Tabii bulunduğum yerde şebeke suyu olmadığı için mecburen bu şekilde günü kurtarmaya çalışıyorum. Artık bu imkanları da bu şekilde yapmak zorundayım. Yarın şebeke suyum geldiğinde inşallah bunlardan da kurtuluruz. Şimdi suyumuzu biz 12 voltla çalışan bir hidroforumuz var bizim. Su pompamız var bizim. Bununla depomuza atacağız. Ben hemen şuradan açtım. Hortumumu bidonun içine koydum. Evet. Şimdi tabii taşıma suyla değirmen dönmez. Bunu biliyoruz. Hem suyumuz dolarken depoya taşıma suyla değirmen dönmez biliyoruz ama mecburen şartlar şimdilik bunu gerektiriyor. Evet, şu an zaten suyum bidondan azalmaya başladı. Bu arada bu benim su pompamla alakalı daha önce detaylı bir video paylaşmıştım ben. Bu pompanın özellikleriyle alakalı. Hem suyumuz boşalırken hem de yine kısa bir bilgi paylaşayım o videoyu izlemeyenler için. 12 voltta çalışıyor. 12 voltta çalışması bizim için gerçekten güzel bir özellik. Yani araba aküsüyle herhangi bir yerde, elektriğin olmadığı herhangi bir yerde rahat bir şekilde bunu kullanabiliyoruz. Buradan yarım parmak aparatı var. Yarım parmak hortumla takıyoruz. Şurada güzel bir filtresi var. Yani burada herhangi bir yerden, kuyudan veya dereden su alırken bu filtre çok işe yarıyor. Gerektiğinde bunu açıp filtreyi temizliyoruz. Şu aparatı çıkarttığımızda yarım parmağın bir büyüğü, yanlış hatırlamıyorsam 3 çeyrek olması lazım. 3 çeyrek hortumu da kullanabiliriz. Bu şekilde daha fazla hızlı su atmamızı sağlıyor. Buradan su girişimiz var, filtremiz var. Buradan da çıkışımız depoya giden. Ben bunun markasının modelini yine yazarım açıklamalara ama burada Senflo diye bir marka. Ama sınıfının gerçekten çok iyi konumda olan bir pompa. Burada zaten detaylı bir şekilde gösteriyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi 18.9 litre dakikada su attığını. Tabii bu biraz azalır veya biraz çoğalabilir. Suyu çektiğiniz yere göre, mesafeye göre fark edebilir. Artı kullandığı 8 amper bir güç kullandığını, artı 4.2 bar gücünde, 4.2 bar gücüne sahip olduğunu da gösteriyor. Evet, bu arada birinci bidonumuz bitti. Gördüğünüz 30 litrelik bidonu bu kadar kısa bir zamanda halletti. Şimdi ikinci bidona koydum. Ya şimdi bu şekilde normalde ben böyle yapmıyorum. Şu an geçici bir süre konaklayacağım için böyle yapıyorum. İkinci bidonuma koydum. Şu an devam ediyoruz. Depomuzda suyun sesi gerçi videoya gelmeyebilir ama depomuza da suyumuz doluyor. Evet, yani böyle bağ evinde olanlar, benim gibi bir konteyneri olan arsasında, bahçesinde böyle yerleri var veya kamplarda, kampa giden, çadır kuran arkadaşlara gerçekten bu tarz şeyler çok lazım oluyor. Daha önce bunun bende bir küçüğü vardı. Oyuncak gibiydi yani. Ben bu bir bidon suyu, bu bir bidon suyu yani şimdi ne kadar sürdü? 30 litre, 1,5-2 dakika sürdü. Ama burada 30 litrelik suyu daha önce bunun bir küçüğü vardı. Onunla yani belki 5 dakikada 6 dakikada şey yapamıyorduk. 10 dakikayı buluyordu. Yani zaman kaybından başka bir şey değil. Onun için eğer ki böyle bir şey almayı düşünen arkadaşlarımız olursa rahatlıkla bu pompadan alabilirler. Bu pompanın ayrı zamanda hidrofor niyetiyle de kullanılıyor. Yani su akışına bunu bağladığında, suyu açtığında kendiliğinden devreye girip suyu kapattığında kendinden kapanıyor. Yani böyle bir özelliği de mevcut bu pompanın. Evet, ikinci bidonumuz da çok az kaldı. O da bitmek üzere. Evet, tavsiye ederim. Açıklamalardan buradan bakabilirsiniz. Motorunu ben internetten aldım. Tabii şu an biraz fiyatlar yükseldiği için bunların fiyatları da zannediyorum bunların fiyatları da biraz artmıştır ama bir sefer alacağız. Bir sefer masraf yapacağız. Ondan sonra uzun süre kullanacağız. Yani yenisini almaya ihtiyaç duymadan uzun süre kullanacağız. Evet, ikinci bidonumuz da tamam. Şimdi üçüncü bidona ben geçtim. Bu şekilde dediğim gibi günü kurtarmak için mecburen böyle yapıyorum. Depomu bu şekilde dolduruyorum. En azından yorulmadan rahat bir şekilde depomu dolduruyorum. Aynı durumda olan arkadaşlar da böyle bir değerlendirme yapabilirler. Bu pompayı da bu şekilde düşünebilirler, almayı değerlendirebilirler. Evet, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Herkese hayırlı günler diliyorum.